Sonraki hisseye arkadaşlar İhlas Gazete. Nasip Bey yazdığınızı gördüm. Ona hemen döneceğim. Bir yukarıda unutuldu mu diye bakacağım müsaade ederseniz. İhlas Gazete hemen check-up'ını ayarlayalım arkadaşlar. Unutulduysa tabii ki yazarız. Sayın Tuğra Gazi Doğanay bizim sürekli takipçimiz. Onu hiçbir zaman kırmayız biliyorsunuz. İHGZT. Evet, kimmiş arkadaşlar malın sahibi? A1 Kapital, Oyak, Ziraat şeklinde devam ediyor bu bölge. Citibank'ta görüyoruz burada. Yabancılardan. Peki geçelim. 8 milyon civarında bir para çıkışı var arkadaşlar. Hisse yılbaşından bu yana %69.51 oranında prim kaybı yaşamış arkadaşlar. 0.75 şu anda hissenin fiyatı. Ak yatırım, iş yatırım, ziraat, vakıf, halk şeklinde devam ediyor. Bu bölge toplamasına biraz daha ihtiyaç var gibi duruyor İhlas Gazete. Yani Ak yatırım falan toplamış ama şurada işte satanların biraz daha sol tarafa doğru geçiş yapması gerektiği kanaatini taşıyorum. Bu nedenle arkadaşlar check-up'ın böyle aman aman bir check-up'ı yok. Ama baktığınız zaman son 3 aydır ciddi prim kaybı var. Yani şöyle %44, %43, %44 civarında 3 ayda prim kaybı var. Yani sadece bu bile tepki işlemi için yeterli gibi geliyor. Ama ihlaslar biliyorsunuz bekletir, bekletir, bekletir. Ondan sonra bir anda hareket ederler. Onların öyle bir karakteristik huyu var arkadaşlar şirketler grubu olarak. FD'si 0.68 uygun, FK'sı 32.92 fena değil. Halka açıklığı 59.65, son çeyrek bilançosunda 14 milyon kar elde etmiş. Ana pazar hissesi arkadaşlar biliyorsunuz. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu an 95 kuruş olmalıydı. Son 2 ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu anda 1.06 olmalıydı. Arkadaşlar biz burada bir 79 kuruşa ne yapmışız? Bir destek atmışız. 79'un altına sarkmaz demişiz ama sarkmış. Olabilir. 79'un altına diyelim ki sarktı arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Hemen 79'un altına sarktı. 75'ten alım mı yapacağız? Tabii ki de öyle bir şey yok. Neden? Tekrar bunun dönüp 79'un üstüne gelmesini bekliyoruz. Çünkü biz İhlas Gazete ile ilgili orta vadede olumlu olduğumuzu belirtmiştik daha önce. Ama önce şu 79'un üzerinde bir kalıcılık sağlayıp atak yapması lazım. Ondan sonra hareket başlayacaktır. Ama birileri gelse dese ki hocam ben sabırlıyım ve hisse alacağım dese, yani İhlas Gazete'yi buradan almaması için hiçbir sebep yok. Yani alım bölgelerinde neredeyse dip bölgelerinde olduğunu düşündüğümüz bir hisse olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Evet. Onu da ifade etmiş olalım. Evet. Yani negatif senaryo dediğim gibi 79 kuruşun üstüne çıkmasını bekleyeceğiz. Pozitif senaryoda ise zaten atak artık kısa vadede mi olur? 3 gün, 5 gün, 3 vakte kadar mı, 5 vakte kadar mı? Onu da izleyip göreceğiz arkadaşlar. Peki, İhlas Gazete ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.